Sebep?
Gözünü kaçırıyor dayı. Gözünün içine bakamıyor.
Sebep?
İnanmıyor. Seni öldürebileceğine inanmıyor.
Gencecik adam, elinde silah var. Benim ellerim boş. Daha niye inanmıyor ha?
Ders 1.
Ha. Dövüşün ilk kuralı. Bıçağı tutmak değil, bıçağı tutanın karşısında durmaktır. Bıçağı tutan değil, bıçağı tutanın kalbini tutan bilir zamanı. Ben hasmıma değil, ona sorarım saati. Derim ki, vakit geldi mi? Vakit geldi mi?
Malis var. Sana atamadım adam veriyorum diye. Çektiği yerde koş. Tek boys bir daha oynat. Tek on kasını attım. Ortada bufferlarına dön bir anda bufferlarına. Süper. L. Dön buffer'ına. Malisi de var. Bırakma buffer'ı. Yakın çekti bu. Kafası tormentli bas. Tek boys'a tek on attım. Koş buffer'ına bir daha. Çektiği yerde DB'si var. Glutton girişinde. Malisi var. Çektiği yere bir daha koş. Bir daha koş çektiği yere. Attım ben 10k toplu tek boys'u çek. Seni rezledim kalkma. Bana desat çık 960. Site attım. Birli Price'da vur. Birli Price'da vur. Pride'lar elimi düşürüyor. Çıktım içeriden. Bir daha çıktım.
Kalk.
Glutton tarafına. Des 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 des. Aldım o bir daha Malis. Bir daha Malis'le en solda. Uyuttum slotu. En solda bir çekti. Koş. Bir daha DB'li. Açıldı gabı. Des at bana. En sağda Price'da koş şimdi önümde süperli. Bırakma. Bırakma Price'da. Mesker tek. Mesker tek. 1920. Attım bir toplu 10k. Attım. Çek onu bir daha. Tek 10k'sını da attım. Subside'lı kafan. Bendeler muhtemelen. Attım bir top. Attım sana bir tek 10k. Kafana dön. Kür tut. Bas. Kalkan tak. Çek Blaze'i kalkan tak. En sağdaki birliğe vur. Birliğe vur. Toplu on attım des. Birliği bırakma Malis var. Birliği bırakma Malis var. En sola çekecek. Koş. Tek 10k'nı attım senin. Ortada buffer'ına bir anda dön arkanda. DB'si var. Bırakma birliği. Bırakma birliği Malis var. Desat çık. Aldım on. Saltanat En sağda birliğe koş. Luan Şarkı Tekon kalkan takısına çıkarma. Adamsın subside'lı için. Kafamda DKS'liye vur. Malis var en solda. En solda DKS'liye vur. Toplu on attım. Bana deskent 2-1 at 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 at. Süper kafamda direkt TB'si var. Toru da var. Bırakma onu. Süper tormenti bırakma. Toplu on attım. Farenin arkasındaki Virinoma vur. Farenin arkasındaki Virinom DB'si var. Bırakma. 960 küron yap. En kafana dön. Bas. Tek boys'a tek on attım ben. Tek boys'un kafadaki Virinomluya vur. Malisi var en solda. En solda Malisi var. Virinomluya vur hemen. Attım toplu 10K. En sağda Gio'ya koş. Gluton girişinde DB'si var. Bırakma tek boys oynat. Tek 10K'sını attım. Solunda buffer'ları var. Bir anda dön koşu yolunda slide'layım ben. Buffer'larına vur Malisli. Bırakma buffer'larını. Attım sana. Kafana dön. Bas. Sıkıntı yok. Toplu 10 attım. Debuff'larına koş. Holy Animal. Luan Shark'ın kafasında. Bendeler, çek beni. Önlüyüm. Bırakma subside'lı için. Oynat. Kasını attım. Fare yakınsın. Attım. Ortada debuff'larına vur. Debuff'larına vur. Debuff'larına vur. Bırakma debuff'larını. Bırakma, Malisi var. Çektiği yerde koş. Ortada buffer'larına dön bir anda DB'si var. DB'si. Bendeler şu anda. Toplu 10 attım. Atmadım. Tek boysa tek 10 attım. Kafanda DKS'liye dön bir anda. İçinde kaldı, içinde kaldı. Birli Malisli. Des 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 aldım toplu. Subside'li için. Birliğe koş. Deskent yok. DB'si var. Bırakma birliği, Malis var. Bırakma bir. Oyna süperli. Tek boysa tek 10 attım. Bırakma Price'ı. Gaplısın şu an top. Arkana dön. Bas. Tek boysa tek 10 attım ben. Subside. Aa, çektiğin yerde öldü. Kalk hemen. Virinoma vur. Virinoma vur. Git. Gittiği yerde Virinoma vur. En sağda Gio'ya koş bir anda, DBS var. Gio'ya koş bir anda. Gio'yu bırakma. Bırakma Gio'yu. Bırakma. Gio'yu bırakma. Tor değmeyecek. Bırakma Gio'yu. Arkana dön.
Öldü.
Birli birliğe vur. Staff gir Fahri. Birliğe vur. Birliğe vur. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Kat.